Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Genel izleyici için uygundur.
İklim değişikliği ve enerji verimliliği konularının gündemde olduğu bu dönemde elektrikli araçlar önemli bir alternatif olarak öne çıkıyor. Peki Türkiye'de bu araçların sayısı hakkında güncel veriler nasıl görünüyor?
Şu anda 2025 Mart ayı sonu itibariyle TÜİK verilerine göre 220.347 araç olduğu tespit edilmiştir. Şimdi 2019 yılında elektrikli araçlar ilk Türkiye'ye geldiğinde 1176 araç mevcutmuş. Yıllara göre her yıl iki katı artarak 2023'e kadar ciddi bir artış olmamış. 2023 yılında 80.347 araca ulaşmışız. 2024'te bunu tekrar ikiye katlayarak 183.000 bandına kadar çıkmış. 2024-2025 sonuna da bu araç sayısının 300.000 sayısına ulaşması beklenmektedir.
Dünyada fosil yakıtlardan yenilenebilir kaynaklara geçiş hız kazanırken Türkiye'de bu dönüşüm sürecinde önemli adımlar atıyor.
Şimdi ülkemizin kurulu gücü Mart ayı itibariyle TÜİK verilerine göre 118.185 megawattlık bir güce ulaşmıştır. Yenilenebilir enerji dediğimizde %60'ına sahibiz. %40'ı yenilenemez, yani doğalgaz ve kömür santralleri. Türkiye'nin %400, %500 daha enerji yatırımı yapması gerekiyor. Bu da yenilenebilir enerjiyle olması, yani maliyet bakımından hem daha düşük hem de daha kalıcıdır. Bu da yenilenebilir enerjiyi artırmamız gerektiğini gösterir. İstanbul gibi metropol şehirlerde ticari taksiler dahi şu anda elektrikli araca geçemediler. Bunun en büyük sebepleri şarj istasyonlarının yetersiz olması. Biz de sahada şarj istasyonları kurmaya başladık. Ülkemizde elektrikli araç sayısında ve istasyon sayısında çok ciddi artışlar olacaktır. Bu konuda herkesin bu konuya duyarlı olmasını ve bununla ilgili bu şekilde elektriğe yatırım yapmasını tavsiye ediyoruz.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.